Osman abi, Alaaddin'le Mevlana'nın arasında gizli bir geçit olduğunu söylüyorlar. Sence bu doğru mu?
Bence bunu herkes söylüyor ama kimse geçmemiştir. Yani bu Konya'daki güzel bir efsanelerden birisi. Ama şöyle söyleyeyim, Meram Belediyesi'nin öncülüğünde bir Şükran Mahallesi'nde kentsel dönüşüm projesi yapılıyor. Orada 2000 yıllık bir Roma yolu keşfedildi. Bu Roma yolunun keşfinden sonra insanın aklına şu geliyor: Romalılar dehlizleri, gizli geçitleri severler. Tıpkı İstanbul'da olduğu gibi. İstanbul'un altında onlarca dehlizden bahsediyorlar. O zamanlar içinde tabii eski Roma'nın burada kalıntıları da çok. Savatra Antik Kenti var. Mesela Savatra Antik Kenti'nin olduğu yer Babı Kayseri Kapısı. Yani Babı Kayseri, Kayseri Kapısı. Güney tarafına baktığında Babı Alaiye, Alaiye Kapısı var. Belki de o zaman için saraydan dışarı çıkarılan ulakların gönderilmesine dair bir dehliz olabilir. Roma'ya gidersen eski Roma yolunu, kalıntı olan yolu, belki bu şehrin hafızası çok kuvvetli. O yolu iz olduğu için buraya taşımışlardır. O iz olan yolu da bir gizli geçit olarak yorumlamışlardır. Konya'nın altından her şey çıkabilir. Konya tarihiyle, geçmişiyle çok görkemli bir altyapıya sahip. Efsane ama olur mu? Olur.